Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyorum. Yanımda Emir var. Ee, Zone seksen beş map'indeyiz. Aynen. Emir neresi kanka? Şu sen misin?
Ya. Yanımda.
Aynen. Emir senin arkana gidiyoruz, tamam mı?
Yanımda.
Direkt.
Ya bak şu şeye girmiyoruz değil mi hangarımız yere?
Hayır hayır, girmiyoruz girmiyoruz.
Onun yanındaki yere mi yoksa dağdan mı tırmanıyoruz?
Sağdaki ağaç var ya, dağ, oraya gidiyoruz.
Tamam. Oyun kastı. Oyun niye kasıyor?
Şurada bir tane tier bir var, ben onu alayım. Gelen olursa onları.
Doğru tarafa gidiyorum değil mi ben şu an?
Evet.
Arkamda mısın? Sonra burada tahta kılıç.
Tamam, e, adamları kessen, şu siyahlı bir tane herif var, onu kes.
Abi oyun kasıyor ben. Heh. Ata, adam sana geliyor. Vur şuna, bana doğru vur.
Tamam, ben de ben de bir şeyler buldum.
Ben bu adamı kovalıyorum. Sen takıl.
Kanka ben kendi rotama gidiyorum. Sen de gel.
Senin, senin ortan orası. Geliyorum. Chest var. Serhat arıyor. Ekleyeyim mi gruba?
Abi şimdi eklersen ölürsün yalnız.
Bir şey olmaz. Aa, balta. Dur ekliyorum.
Hızlı ekle yalnız kanka, ölme.
Ekledim.
Benim internet gitti, pardon.
Oğlum bekle, videonun, videonun ortasına böyle girilir mi ya?
Farkındayız biz.
Emir yukarıdaki tier, tier one'ı sen al.
Neyi?
Tier bir, tier bir.
Kesersin artık Ataberk.
Yok ya, şimdi o kadar uğraş.
Ata tahta kılıç buldum.
Bende taş var.
Hmm. Ee, bot istiyor mu bot?
Ben rastgele oyuna gireyim, siz ölünce söyleyin, ben hub'ı yazar çıkarım.
Yok. Tamam tamam ya.
Ataberk şu anda beni bir yerine takmadı.
Aynen.
Şu anda seni kimse bir yerine takmadı.
Aynen.
Niye?
Aynen.
Sen de mi Emir?
Aynen.
Evet.
Ya hadi Emir gel.
Yukarı.
Emir.
Emir gel kanka, burası Emporio.
Emir, Ataberk yokken yakalarım Emir.
Bir dakika Serhat. Efendim Ata?
Gel bu abi, adam gelmiş galiba buraya.
Ne tarafa gittin?
Ben mağaraya indim oğlum.
Ha, gördüm.
Oğlum buraya gelmesinler ya.
Gelen var mı? Buraya.
Büyük bir ihtimalle var. Aşağı inmesinler bari.
Alırız. Adam var orada.
Nereden biliyorum?
Kesersek abi iki kişi alırız o. Alırsak o adamı bütün itemler bizim olur. Bekle ama beraber gidelim.
Tamam ben en, en aşağıdayım. Şu anda şuradaki chest'i aç- açmaya çalışıyorum.
Adam vardı burada az önce. Alınmış mı bu chestler?
Tamam. Şimdi şunları bir atalım. Tamam.
Ata adam, ata adam, ata adam.
Nerede?
O senin az önce... Bak burada. Bak şurada, şurada, şurada. Bak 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 burada. Köşede. Taş kılıcı var yalnız.
Benim de var. Evet.
Uy.
Ben hiç demeye çalamadım.
Kestik herifi.
Ata al, altın elma attım sana bir tane.
Kanka bak sana da zırh atıyorum.
Abi iki diya var.
Aa, adamı öldüren
Emir iki tane iki tane iki tane diya var.
Tamam da bana taş kılıcı atabilir misin abi?
Ah, attım.
Yalnız ben hiç demeye çalmadan alttan alttan koydum adamı.
Al. Be.
Bir dakika dur, ben lavda eşya yakıyorum.
<clears throat> Abi adam buraya eşyalarını atmış hepsini. Ya bari yaksaymış yani. Hiçbir şey hiçbir şey bilmez herif.
Değerli bir şey var mı? Bol, bol buldum.
Emir kanka bak ben de buraya işe yaramayan eşyaları atıyorum.
Bol buldum bir tane. Bir dakika ben seni alamadım.
Sonra sen alıp bakarsın.
Heh.
Ee, işi senin de işin, işine yaramazsa atarız. Lava atarız.
Oradaki var ya, bütün setler işime yarıyor yani.
Tamam, işe yaramayanları da atarız kanka. Şunu ver.
Full zincir seti dizdim. Başka bunları buradan alıyorum, atıyorum.
Tamam. Tamam. Gel kanka, burada lav var. Bunun içine atabilirsin.
Allah, oyun kastı, lava kafa attım. Bova ihtiyacım var mı?
Yok yok. Üf ne yaktım be.
Ben mi?
Ha.
Çok hızlı yakarım.
Kanka ya, ne yapıyorsun geri zekalı?
<laughs> Oyun kastı.
Oğlum, a- Golden Apple'ı bana ver.
Kafa attım.
Ha sen de, bende de varmış tam bir tane.
Ölmem ya. Az koru beni.
Tamam gel.
Yemek at bana. Dur yürüyemeyeceğim dur.
Tamam al yemek.
Golden Apple yiyeyim mi?
Yeme oğlum, Golden Apple yenir mi ya?
Ha. Ölüyordum lan az daha.
Gel kanka, bir tane daha tier bir var. Double double tier bir var hatta. Onu da bir alalım, sonra mağaradan çıkalım. Bayağı güçlü zaten şu anda.
Vallahi ikimiz de taş kılıç. Ayranım var mı fazladan?
Var bir tane. Çubuğum var mı? Ha bende varmış zaten.
Ata ben bir yere girdim kanka.
Kanka ayrılma ayrılma, öleceksin şimdi bak şimdi. Kanka bende de bir tane ayrım var.
Ben burayı T N T ile patlatırdım ha.
Nereye oğlum?
Çakmağın var mı Ata?
Sende kaç tane ayrım var kanka?
Bir.
Tamam o zaman ben bir tane çakmak yapayım. Al şuraya ayranı. Tamam çakmağı da.
Kanka çakmak yap, gel sonra bir şey deneyelim gel.
Ne yapacağım?
Gel.
Ya kanka uğraşma onlarla vallahi ya.
Uğraşmayacağız, gel gel. Kanka bak buradaki T N T'yi ateşe ver kaç.
Ya of om, om zaten fazla canı gidiyor, boşver.
Dön geri. Abi boş ver, bir tane vuracaksın ya, gel gel.
Oğlum hayır hayır. Gel.
Bir tane bir tane. Flintim var bak.
Emir.
Eğer fazladan demirim varsa.
İşte yok işte sana verdim onu da.
Denecek ya bir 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 tur alacak ya.
Ya tamam ya sus, şimdi Di- Diamond Kılıç yapmaya gidiyoruz kanka. Bir tane daha iron.
Bir dakika dur, chest. Hiçbir şey çıkmaz chest'ten. Ben de bir şey çıkmaz.
Ya Serhat bir ses çıkarma lan.
Ama yemek yiyorum abim.
Mikrofonu sustur.
Aynen.
Tamam tamam ses çıkarmıyorum.
Aa, chest buldum.
Ya oğlum o elleme, ben onların hepsini aldım.
Emir gel.
Ne tarafa gittim lan?
Bu tarafa bak, bu tarafa. Arka buradayım. Şu mikrofonu azıcık uzaklaştırayım, belki size pı pı diye ses gel sesler geliyor olabilir.
Gelmiyor Ataberk.
<clears throat> Sana değil lan.
Hı, buraya gelmezse oraya niye gelsin?
Boş ver.
Ata, abi ortaya mı çıktık biz? Yok.
Yok lan yok.
Ata senin rota harikaymış yalnız.
Tabii oğlum.
Ne çıktı chest'ten?
Bir şey çıkmadı ya.
Buradan da aşağıya mı iniyoruz?
Oğlum atlasana, beni görmedin mi?
Adam aşağı atlamış bile. Ben... Kimden geliyor bu ses?
Sence?
Benim sesim yankı yapıyor abi.
S- Serhat'tan senden geliyor.
Benden gelmiyor abi.
Serhat aynen sen mikrofonu sustursana abi.
Emir gelsen aynen iyi tamam.
İyi mi?
Emir azıcık koş be yavrum. Ben çıkıyorum bak yukarı. Burada da iki tane chest var kanka. Bir tane tier iki, bir tane tier bir var galiba.
Ata okun var mı? Boş mu?
Şimdi evet. Bir tane elmas kılıç var.
Çubuğun var mı? Çubuk var mı?
Al.
Çubuk var mı?
Ben de
Güzel bir, bir diye bir iron.
kanka ben de yay var, istiyorsan verebilirim. Ay yay diyorum, ok.
Ata dışarıda adam gördüm sanki. Ok, ok lazım bana biraz. Çok az ok.
Ben de ben de yirmi dört tane var.
Yarısını bana at. on iki on iki.
Al attım. Al. Nereye gidiyorsun?
Aldım.
Tamam hadi gel.
Aha. Hop, bir dakika dur ata. Balığı da böyle al, tamam. Evet.
Kanka şimdi eee, adam keselim de bir gemilere falan bakalım mı?
Ben gemiye bakalım, sonra ben adamları bulma yolunu yapayım.
Tamam kanka. Ya çünkü Iron Set'e olmamız lazım. Gel şu sağdaki gemiye gidelim. Yaz kanka, oltamız da yok, öyle bir şey de var.
Oha! Ee, benim flintim de yok. Flint, flint, flint.
Tamam. Çubuk buldum aslında, crafting table'a tekrar gidebilseydik.
Ne yapacaksın ki crafting table?
Ok yapacağım biraz daha.
Ee, altın gözlük buldum.
Ve onları ben aldım.
Aa dur. Ata bu parkuru yapabilirsek buranın... Ha şuradan.
Yok kanka, burada hiçbir şey yok. Vallahi bak. Ben çok uğraşmıştım buralar için. Gel Emir gidelim.
Ne tarafa doğru gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Aha! Item buldum.
Bir şey yok ya oğlum, hiçbir şey yok.
Dur ben bir bakayım da tekrar atarım. Ee, bunu at, bunu, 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 ee, bunu at. Balık kalsın bende, ben bakarım. At iki dakika korsana, hemen geliyorum.
<laughs> Abi hadi. Evet bu arada sesli kal, sessiz kaldım ha. Evet sonra ne yapıyor? Lan tıkıncana cevap ver lan.
Geri geldim.
Heh.
Bir de kulaklığı takamadım. Tak, taktım.
Hadi gel. Emir. Gel bu tarafa.
Devam et. Dur şu yemeğimi yiyeyim.
Ya işiniz gücünüz tıkınmak ya hadi.
Bir adam daha bulsam ata.
Kanka dört kişi kaldı zaten, ikisi biziz.
Evet, bir adam daha bulsak. Esnaf beni affeder mi?
Tamam sus, tamam tamam.
Ata esnaf beni affeder mi?
Hayır.
Kanka şu Amiral Battı gemisine gidelim gel.
Kanka yaz e, deathmatch başlıyor.
Tamam boş ver. Amiral Battı gemisi. Ve bu maçı kazanacağız gibi.
Emir bana bir vursan ben çıkabilir miyim acaba?
Zıpla. Zıpla. Oha.
Yapıştır. Yapıştıracağım oğlum.
Dur çekil. Çekil bir önümden geçme.
Ya boş ver bug'ı, sen bana vur. Nasıl kanka adam tek başına yani adam, ona ölmeyelim inşallah. Hani hacker çıkmadı inşallah. Da alırız herifi.
Ee, adalet, hani hatırlarsan bir oyunda adalet demiştin. Eğer alırsak o adamı aynı, ayrı kılıç yapacaksın kendine veya taş kılıçlarla.
O abi varken artık yok yani. Sen sen de sen de çubuk yoktu karşı.
on saniye.
Hadi bakalım. Hazır mısın Emir? Ay.
Nerede lan bu? Ata senin yanında kanka. Team yap adama, adama team yap. Adam bana oku geldi kanka. Ata bana gel, ata, ata bana gel.
Aa.
Oyun kastı lan. Oyun kasıyor. Amına. Ah, oyun kasıyor. Ata, ata vur şunu ata.
Amına koyayım bana yok okladı. Emir adam geldi.
Ata vur şunu, öleceğim. Çok güzel. Kaç, kaç tane diamond var?
Bende yok.
İki tane diamond vardı gördüm.
Yok oğlum bende hiç yok.
Lan adamdan diamond çıktı, ata ver.
Oğlum yok lan.
Adamdan diye çıktı abi.
E tamam. Şunları atalım.
At diye at at.
Oğlum vallahi yok.
Golden apple varsa golden apple at.
Herif aynı set. Bari zincir set giy lan. Tamam hadi.
Hazır mısın? Hadi başla.
Abi oyun kasıyor. Çok kötü oyun kasıyor lan bende.
Bende de kasıyor şu anda.
Abi ben seni göremiyorum ki.
Tabii oğlum. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Haydi bay bay.